Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Evet arkadaşlar, bir videomuza da hoş geldiniz. Şimdi rastgele yine bir oyun seçelim. Bak, en çok oynanan oyunlardan hangisini seçsek? Bu nasılmış acaba? Ha, bunu açalım. Bakalım nasıl. Oyunumuzun adı Find the End to Win. Açıyoruz. Açılıyor şimdi. Şimdi birazcık bekleyeceğiz oyunun açılmasını. Oyunun yapımcısı Süper Colin. Bu kişi çok iyi oyun yapıyor. Ben bütün oyunlarını oynadım. Çok güzel oyunları var. Şimdi bunu da deneyelim. Evet, açılıyor. Oyunumuz yükleniyor. Adından da anlaşıldığı gibi kesin atlamalı filandır. Böyle bir delik vardır. Oradan arabayla filan atlıyorsunuzdur. Zaten komedyen oyun, komedi oyunu. O yüzden hep böyle yapıyorlar komedi oyunlarını. Ama başka türlü de olabilir. Bilmiyorum, şimdi oynayalım, görelim. O karakterimiz yüklenirken burada şey yazıyor. Komedi oyunu resmi var. Burada böyle şeyleri var işte. Yükleniyor yavaş yavaş ve açıldı. Ha, ben bu oyunu biliyorum. Böyle araba arabanız var. Şuradan go sleep diyoruz. Yes diyoruz. Yes. Ne? Hayır, o başka ya. Of, uyuyacağız şimdi. Go sleep değildi. Unutmuşum oyunu. En son bir yıl oyun önce oynadım. Uyanalım şimdi. Bu tuştan ve tıklayarak bu tuşa tıklayarak Bu tuşa tıklayarak uyuyabilirsiniz. Burada arabamız, iCar. Burada böyle karavan, taksi filan var. Wheeler. My Corrigan Wheeler, sizin nickiniz yazar. Bu neymiş? İstediğimiz arabayı yapabiliriz. Mesela Ladybug. Lady yok, olmadı. Delete ediyoruz. Arabamızı silmek için aşağıdan delete my car diyoruz. Ladybug. Ladybug da böyle bir şey. Next Gen de böyle bir şey işte. Yön tuşlarıyla onu sürebiliriz. Böyle yön tuşlarıyla sürebiliyoruz. Biz böyle ormanda geziyoruz. Eğer bunu çarparsak şey olur, öl ölmüyoruz da yamulur arabanız. Şimdi ormandan girdik, böyle yerler var. Mesela burada ateş var. Ateş yakmışlar. İleride şey var. Yanımızda deniz var. İleride liman gibi bir şey var. Köprü var burada. Karşıda gemiler var. Buradan arabayla geçebilir miyiz? Evet, geçebiliriz ama arabamızın küçük olması lazım. Arabanız büyük olursa geçemez. Ve takıldı araba. Dümdüz gitmem lazım. Eğer hızlı giderseniz buradan geçebilirsiniz. Ama ben geçemiyorum. Yamuluyor çünkü araba. Bir daha deneyelim. Evet, çıktım. Aşağı iniyorum. Karşı tarafa. Bu köprüde çok takılma oluyor. Şimdi arabamızı buraya koyalım. E-Cars'lar var işte orada. Bu kim? Ne biçim bir tipi var? Benim arabamı sürmeye çalışıyor. Öldü. <laughs> Ha, salak. Ara sizin arabanızı kimse süremez.
Bu şeyden de şey yapabiliyoruz. Kulübeci. Kulübeci o değil. Banjo mu neydi o? Banjo'ydu herhalde. Yok, banjo değil. Marş değil. Kola da değil. Fish. Tent. Ha, tentmiş. Çadır, tent. Böyle kurabiliriz çadır. Neyle kuruluyormuş? Evet. Normal tıklayın. Kurun işte. Böyle çadır kurabiliyoruz. İstediğimiz yerde. Arabamız var. Böyle oraya çadırımızı kurduk. İstediğimiz zaman bir daha başka yere kurabiliriz. Arabamızı istedi değiştirebiliriz. Yes diyoruz. Tabi olmadı şimdi. Altta şeyler oldu. Oyun dondu. Hı. Araba alacağım. Ama biraz camper var. Karavan ama camper hep parçalandığından almayın.